Herkese merhaba ve programa hoş geldiniz. Ya bugün iki üç tane güzel haber var ve de bir tane garip bir haber var. Güzel haberle başlamak istiyorum çünkü hoşuma gidiyor böyle haberler. Hatırlıyorsunuz Kuzey Marmara Yolu, yani İstanbul'un üçüncü yolu kar nedeniyle kapanmıştı. Şimdi Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bu kardan dolayı Kuzey Marmara Otoyolu'na altı milyon yedi yüz doksan beş bin T L ceza kesmiş. altı milyon, yedi milyon T L yani ceza kesmiş. Ya bu çok güzel bir haber. Niye mi? Çünkü abi siz ihaleyle alıyorsunuz değil mi otoyolu? Paraları ödüyorsunuz ve hatta e, kredi alıyorsunuz. Kredilerle bu ödüyorsunuz. Sonra o para bir, bir, bir şey bir parasını veriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu yolu kullanmak için para veriyorum. Değil mi? Sizden beklenen, yani o para verdiğiniz kişiden beklenen şey nedir? Çok basit. Kazasız belasız gidebilmem, yolun düzgün olması ve de kar yağdığı zaman temiz olması. Değil mi? Yani bütün, bütün dünyada böyle. Bizde de böyleymiş. Ondan dolayı çok sevindim, güzel bir haber. Ya gerçekten bizde de bu sistem demek ki böyleymiş. Çok iyi oldu ki ceza yediler. Ama aması var. Biliyorum diyeceksiniz ki abi niye memnun değilsin? Aması var. Ya şunu sormak istiyorum. Siz diyelim ki T E M'de olursa devlet karayollarına mı dava açacağız? Zannetmiyorum. Ee, ne bileyim yolda yürürken kaldırım kötü taşları yapıldığı için ayağınızı burktunuz ve düştünüz. Belediye mi dava açacağız? Kaldırımı yapan ama yoksa sadece ve sadece özel firmalara mı bu sistem çalışacak? Onu cevap verecek olan var mı bilmiyorum. Muhtemelen sadece özel firmalara olacak bu. Yani ama yine de bir başlangıç. Güzel bir oradan başlayalım. Güzel. Güzel haberle başlayalım. Güzel haber maalesef Türkiye'de e, özel bir sektörden bir firma ceza yemesiyle <laughs> ona biz güzel haberle diyoruz ona biz. Boğaziçi Üniversitesi e, Rektörler Kurulu ve Dekanlar diye bir resim dolaşıyor Twitter'da. E, şurada göreceksiniz. Hayır, yanılmıyorsunuz, hepsi aynı kişi. Resmen Boğaziçi Üniversitesi bu hale düşmüş. Yani e, atanmış rektör yardımcısı, aynı zamanda e, İktisadi Bilimler Fakültesi dekanı, İletişim Fakültesi dekanı, ondan sonra e, Naci İnci atanmış rektör, rektör atanmış yani seçilmiş değil, atanmış. Aynı zamanda Fen Edebiyat Fakültesi e, rektörü. Fazıl Önder Sönmez atanmış rektör yardımcısı, hem Eğitim Fakültesi dekanı, Mühendislik Fakültesi dekanı ve Öğrenci İşleri dek- dekanı. Ve de aynı zamanda şirketimin genel müdür yardımcısı. Yok değil, o kadar da değil de ama resmen oraya doğru getirdiler.
Boğaziçi Üniversitesi'ni bu hale geleceğini, pardon, bu hale geleceğini on yıl evvel bana sorsaydınız inanmazdım. Ama burası gene aynı şekilde söylediğim gibi Türkiye. Şaşıracak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şaşırmanıza gerek yok. Ya bu atanmış rektörlerin de yani her şeyi imza atıp en azından şeyleri olur. Biraz da böyle bir, bir ayıp olmuyor mu? <laughs> Biraz kendi kendine düşünmesi gerekir değil mi yani? Anlıyorum. Hadi anlıyorum. Devletten diyor ki sana buraya sen rektör olarak atandın diyor. Tamam. Ama aynı zamanda şu fakülteye de dekan olman gerekiyor. Hadi bir, hadi ikiyi anladık. Abi dört. Ya biraz insan biraz utanır ya. Bana çok yazık abi. Çok üzücü bir halde yani. Gerçekten. Belli. Yani Boğaziçi Üniversitesi'nin belini kırmaya çalışılıyor. Beli. O heyecanı. Eğitim umurlarında değil. O eski Boğaziçi Üniversitesi dediğimiz zaman umurlarında değil. Çünkü görülen, onların gördükleri Boğaziçi Üniversitesi aynı zamanda bu Robert College, o eski Türkiye, istenmeyen Türkiye, yenilikçi Türkiye'ydi. O istenmiyor. Onun yerine bu manzara isteniyor. Tebrik ediyorum sizi. Şunu söylemeden de bitirmek de istemiyorum. Boğaziçi Üniversitesi'ne, Boğaziçi Üniversitesi tarihinde bundan önce bir kere rektör atanmış. O da ne zaman biliyor musunuz? seksen darbesi sırasında. Bir kere. Ondan sonra bütün rektörler hepsi seçimle gelmiş. Ta ki bugünlere kadar. Düşünsenize bir üniversite hala bugün durmaksızın kış yaz durmadan profesörler rektörü protesto ediyor. Her gün. Boğaziçi Üniversitesi'nin içindeki bu protestolardan dolayı birisi kazanacak. Birisi kazanacak. Veyahut da bir düşünce tarzı kazanacak. O düşünce tarzı da inşallah demokrasi olur. Atanmışın değil, seçilmişin üniversitesi kazanır. Cumhurbaşkanımız kendi vermiş olduğu zam kararından sonra o da bayağı caydı ve sonunda kendi vermiş olduğu zam kararlarının üzerine zamda indirim yapmaya karar verdi. Welcome to Turkey.
Aynen böyle oldu. Cumhurbaşkanımız, yani başkanlık sistemde tek sorumlu kişi kim? Cumhurbaşkanımız. Değil mi? Mantık hattından gidiyorum ben. Cumhurbaşkanımızın haberi olmadığı bir şey var mı bu ülkede? İmkansız, çünkü Cumhurbaşkanı başkanlık sistemi. Değil mi? Genel olarak zam yapılması gerekiyorsa elektriğe Cumhurbaşkanımız da eminim söylenmiştir. Değil mi? Evet. Buraya kadar tamam mıyız? Bak, bozulmak yok sonra. Peki. Durum şu o zaman. Cumhurbaşkanı kendi onayladığı zamlardan dolayı gördü ki bayağı bir tepki oldu internet üzerinden ve sosyal medya üzerinden. Ne yaptı? Kendi yapmış olduğu zama karşın zam üzerinden indirim yaptı. Welcome to Turkey. Son olarak da bitirmeden evvel Osman Kavala, bu son dakika bir haber olarak geldi. Ee, Avrupa Konseyi ihlal prosedürünü resmen başlatılmasına dair ara kararı kabul etti. Yani şöyle ikinci etaba geçtik. Ne o? Ee, Türkiye ihlal etme kararı. Avrupa Konseyi'nden bir nevi bizi çıkartmaya çalışacak şimdi. Çıkartılacağız. Niye? Çünkü adamların kendi imza attığımız Avrupa Konseyi e, altına imza attığımız e, yani taahhütte bulunduğumuz şeyi yerine getirmediğimiz için Avrupalılar da tabii ki dönüyorlar. Diyor ki kardeşim sen, sen tamam dedin. Bizim de kararlarıma uyacağını söyledin ama şimdi aa, şimdi farklı diyoruz. Niye? Aa, şimdi Osman Kavala. Şimdi ne yaptı gene? İşte darbe, sonra işte Gezi, ondan sonra işte Titanic, orada da bir eli vardı, parmağı vardı kesin, kesin. Yani bence orayı da bir araştırsın devletimiz. Şaka bir yana, Osman Kavala niye hala tutuklu? Bir gün Osman Kavala dönüp dava açarsa, ki açacak, ki Avrupa, yani İnsan Hakları Mahkemesi bize ceza veriyor her kaldığı gün, her kaldığı kişi, bütün bu hak, hukuk ihlallerinden dolayı ceza veriyor bize. Onları siz ve ben ödüyoruz. Yani sizin vergilerinizle ve benim vergilerimle ödüyoruz. Yani Adalet Bakanı'nın cebinden çıkmıyor veyahut da e, hükümetin cebinden çıkmıyor. Vergilerimizden çıkıyor onlar hepsi. Onu, onu, sadece onu bir düşünmenizi rica ediyorum. O kadar. Ama neyi düşünmeyeyim biliyor musunuz? Hemen reaksiyon gösterin. Çok basit. Üye olmayı, abone olmayı ve like atmayı. Yarın görüşmek üzere.